Ve bu oyun BDFS. Adı BDFS. BDEFS. Herhalde öyle. Bilmiyorum. Yazın. Bakın. Ama ben bu oyunu çok oynadım. Ve mükemmel bir oyun. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Kesinlikle bu oyun çok kötü değil. Yani gerçekten. Bana güvenin. Bakın şuradan ilk önce süpürge alıyoruz. Şurada şunları nereden alacak olduğumu sorarsanız bunlar premiumlu. Bunun elindeki mesela şey işte. Şimdi bu süpürgeyi alıyorsunuz ve kanları temizliyorsunuz. Bu oyun biraz kanlı. Biraz. Çok da değil yani. Size bazı özelliklerinden de gösterebilirim. Burada burger şeyimiz var. Size tanıtıyorum. Burada burger şeyimiz var. Buradan burger alabilirsiniz. Yani gıda kutusu. Buradan gıda kutusunu alıp burada yemek yapıyorsunuz ve hamburger çıkıyor. Bu hamburgeri de buraya takıyorsunuz. Sonra da başka yapabileceğiniz bir şey de var. Ölmek. Mesela bunun gibi. Şu pompalı tüfeğini alacağım. Arkadaşlar öleceksiniz. Lan. Anne. Aba. Gördüğünüz gibi oyunda öldüm. Ama ben gerçekte ölmedim. Neden cennet yok bu oyunda? Acaba neden? Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Yine geri geldim. Bu sefer burada neden olduğumu söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar, şuradan çıkıyorsunuz. Şuradaki yerden çıkıyorsunuz. Şurada da olabilirsiniz. Şurada da doğabilirsiniz. Bakın. Şurada da doğabilirsiniz. Orada şurada bakın şuradan gidiyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Şuradan gidiyorsunuz ve buraya ulaşabiliyorsunuz. Sonra buradan geldiğinizde, şu karşı koridordan geldiğinizde buradan çıkıp ağaçlardan parkur yapabilirsiniz veya burada görünmez bir şey var tutunmanızı sağlayan. Buna tırmanıp sniper ve bıçak alabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Bıçak. Her zaman bir bıçak olsun istemişimdir. Ve bu sniper'ı da aldığınızda sizi güzel bir adam öldürme bekliyor. Ama siz değil. Siz onu öldürmeyeceksiniz. Ölmüş olabilir. Bakın şimdi arkadaşlar. Birini vurmak isterken ilk önce birinci kural Öldüm. <laughs> Bu video çok beğenilmese de yine de yükleyeyim dedim. Belki az bir 1 2 3 like falan olabilir. Yani edelim. Niye öldüm lan ben?